Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Şey. Ay lan 1000 liraya bile pervane var bu arada. Ne bir klima kasmana işi. Ya zamanla bu hediye geldi birinden de. Ben nereye indim? Neyse araba buldum. Ananı sikim bana gitti. Yok ya da oynayacağım ya dur. Arabayla izlesem orada saymam. 60K klima mı? Kankam. Bekle. Sen nerelisin? Niye böyle gerizekalı gerizekalı şeyler açıyorsun? Aa sen neresi kanks? Gel lan gel tartışma gel. <laughs> Oğlum ne kadar triplisiniz lan siz.
Abi 2 hafta önce kafeye geldim, mal mal duvara baktım, bir adamla konuştum, devamlı kekem kekem diyordu, bir numara verir insan WhatsApp'tan sorarım, mal mal duvara bakıyorum gidince.
Ha. Ha o çekem diyen adamın adı Oğuz vardı. Amına koyayım bula bula gittin onu mu buldun? Bak bebe senin adını. Oğlum senin adın yok mu? Oğlum amına koyayım konuşmayacaksın bu siktimin arabasını niye bindin? Ürkücü müsün? Hı. Bekle sen şöyle kemerlerini bağla. Bekle sen şunu. Bu abi ileride daire var mı lan? Aa var bir tane. Abi. Aa sen kanks demeyeceğim seni şöyle.
Neden sözümü kesmiyorsun abon ilik attım Ömer'in cel sevdaya düşerik gibi izliyorum dedin, izlemesin tam sahtekar oldun ne sporcu takımı PUBG Mobile'de kur dedim.
Ulan yarram sen aboneliği attın ben görmedim mi amına koyayım? Dur baksana baktığım zaman dur. Motora bir sorayım. Kanka sen arabayı al tamam mı? Beni abi diğer arabayı al. Tamam mı sen git. Oğlum bu çocuk ağır sıkıntılı amına koyayım hasta ya.
İnsan bir numara verir WhatsApp'tan yazarım geleceğim diye mal mal duvara bakıyorum.
<laughs> Kanka ben bugün geldim oraya bir yarım saat bir saat oturdum sonra siktir ol gittim. E sen bana Dezze'de niye yazmadın şu amına koyayım? Ya bu şu an tren oyundan bir dakika biri geldi. Nereye gidiyorsun? Amını siktim. Biri daha burada. Gel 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 kankam gel.
Abi gerçekten mi? Peki güney kısmında mı oturuyorsunuz yoksa kuzey kısmında mı?
Anayın amında oturuyor.
<laughs> Diğer yarran nereye işte?
Yallah lobi. Oğlum bu versene lan. Sen var ya sen. Oğlum beni utan sandım amına.
Ya yalanlarla
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Sende mazot var mı? Varmış.
Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
Oğlum biri buraya çekti arabayı, ben öldüm amına.
İnşallah tek tek yakalayıp
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Bu.
Aa, burada bir tane çocuk olsun. Jerry işte amına koyayım. Yallah lobi. Bana acil bir tane lazer lazım.
Çocuk ezip öldürdüğün arabanda silüeti çıkmış güvercin hatırladım P.
Avını ateşi. Kanka kafamı sikiyorsun. Manyak bir sikim yaptığınız yok ha. Ayın mısın be? Bana acil bir tane mazot lazım. Hayır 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 hayır. Boşuna açma bunu.
Ama açtım ben de.
Afiyet olsun. Ya nargile niye benim yayında esersin şu amına koyayım? Siktir oradan aç amcık. Ne içiyorsun? Nargile neydi yarram? Ama mazotu bulayım da double olsun amına, bir daha inmeyeceğim aşağı.
Şimdi.
Aa dur lan, bunu alayım mı? İleride de kar vardı, onu da alacağım. Aa sen ne kanks?
Eski şivelerde.
Ebenin amında. Bildiğin oranın derinliklerine. Bunu yakala amına. Gaz veriyor amına kodumu. Aa orospu evladı. Senin ben ananın götünü sikeyim, duydun mu? Fahişe piç. Annem bir karta korum senin. Anasını sikti mi terörist piçi. İnşallah o sarı kız ananızı siker.
Seni yanına anlamaz. Başlarına bir tane.
Bu ne amına buldum.
Terk etme beni.
Ya.
Ay gelmiş herhalde.
Oğlum var ya, bir şey seviyordum vardı. Bir zamanlar da eskiden şimdi. Aa sen ne kanks?
Modlar uyuyor galiba, attım aboneliği sen görmüyorsun artık, sonra paramı attı canın sağ olsun, izlemiyorsun da varlığın yeter.
Bekle.
Hadi gel buraya. Acil hepsi çayını döküldü.
Hayır hayır hayır. Bekle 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 bekle. Bas!
Koltuk gibi sikeyim ben senin ben şey.
Bas! Amına kodumun kolsuz orospu evladı. Senin anneni sikeceğim. Oğlum ben karalmadım şey. Keşke alaydım amına.
Ben şimdi yedek mazot olduysa kafam rahat. Ben inşallah çarpmam. No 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 no. Güzel. Şu an durumumuz çok iyi. Hem mazotu da duruma göre basarım. Ben çıkarım iyice yukarıya. Aa, sana kanks. Bekle.
Amın oğlu esporu ne zaman kuruyoruz?
Ulan bilmiyorum şeyi. Düşüneceğim işte. Valo'yu mu kuralım, PUBG mi kuralım yoksa CS mi? Kanka CS çok maliyetli ya. CS'yi var ya minimum 2-3 milyon para lazım. PUBG, ha bu mal PUBG'ye ne lazım? Ona amına koyayım 20 bin lirayla yemin ederim kurarsın amına.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Sen mi? Kaçıncı ayına girdin lan 13. ay kutlu olsun şekerim. Seni de seneleri. Welcome çaylak.
Şimdi.
Oğlum CS çok pahalı.
Oyun bitince lütfen Ömer İncel sevdaya düşelik gibi acar izler misin?
Lan tamam lan tamam emmi 60 mı bu abonelik?
Yarın işe gideceğim, seni bekliyorum.
Sergen bir baksana lan şöyle. Ha bu datalara. Ya amına kodumun oğlu ne yaşıyor ki bu? Bunun mavi de dolandırıcı diye amına koyayım. Kanka CS'deki oyuncuları bir Bekir alma. Bekir ne yazan amına koyayım? Bir spoy aldım oraya 4 tane dışarıdan adam getirmem lazım. Aranız var mı Faceit'te 4000, 5000, 6000 lira? Olma ihtimali yok tabii ki de. Minimum hepiniz 500 puan amına koyayım. Aynen aynen ben 50.000 puanım amına. Tamam emmi açı. Yok ya ben girmem şuraya. Ya takımı kurdu takıma benim girmeme gerek yok. Ben orada şey olacağım. Taktiksel adam. Acil. Yok lan acil ne amına koyayım. Ben şey olacağım orada başkomutan anladın mı? Takımımın başkomutan. Ben onlara diyeceğim ha onlara diyeceğim. Onlara yuvarlar yuvarlar gidecekler oraya. Hayır oğlum ne atacağım ama oyun bende şey.
Şimdi.
Aa sen es kanks. Eyvallah kardeşim aleykümselam.
Abi bu abonelik ayını nasıl kutluyoruz?
Avcunu aç. <laughs> Oğlum aşağıda şeyde <laughs> hamur et yazma mesajları var ya oradan şey için. Evet CS takımı sadece Spo'dan oluşuyor dedin doğru. Vallahi dedin çok doğru. Çünkü adam yok ki. Hepsi face amına koyayım bir level mi iki level mı ne? Yazır amına koyayım. Azar etmeye gerek yok. Aslında bir sürü mekketim ama. Ha bunu ataşa. Ha bunu kullanacağım. Bir enerji keyfi yapacağım.
Şimdi.
Aa sen es kanks.
Bu mesaj güzel bir frekans ile gönderilmiştir.
Biri arabayla arkamda.
Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar.
Aleyküm. Sen Özkan. Haksınlar hallederim o sorun diyor.
Abonelik attım 5 dakika video dedim 5 abone demedim.
La oğlum ben sana nasıl bir anlaşma yaptım ben anlamadım bir şey. Tamam kardeşim izleyeceğim sus amına bana bir bağışla atarsan seni engelleyeceğim oğlum. Orospu evladı ya. Amına kodumun evladı gel gel. Gel gel saylıklardan yuvarlana yuvarlana gel amına kodumun oğlu. Aynı anası. Anası ve eşi amına. Öyle öyle abi yarrama var. Oğlum ne oldu ananı sikeyim. Oğlum burada yıldırım özelliği mi var? Oğlum bu arada bunu yeni gördüm ha. Ben bir basıyorum benzin. Vay ananı sikeyim ya. Oğlum havada basılmıyor mu bu? Yok. Nasıl bassam bana söyle. Ya bunu bana yeni mi diyorum ben bunu şey ettim ya. Yerli işim ama. Ha bunun gücünü bir düşür. Biraz daha düşür. Alan dışına sıksam amına. Ya altından da araba geçiyor. O da şimdi geri dönür amına. No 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 no. Oh! Ha, gaz ver gaz ver gaz ver. İyisin lan. Vallahi numara oynadım amına koyayım. Bekle. Gazı kessem şunu.
Şimdi.
Aa sen ne kanks?
Uzun zamandır gelemiyordum ama artık 8 Henseskiller ailesi olarak tekrardan piyasaya bir senedir burun daha çok parlamış Pondoto eninlerde.
Ah.
Şimdi.
Ya oğlum sen aptalsın duydun
Ya abi
Şarkıyı
mu?
vurma vurma.
Sen salaksın.
sevenler anlar, sevmeyenler anlamaz,
O kadar takip
Sen
bu
ettim ya. Tamam vurma
salaksın salak.
aşk böyle bir yansızlık.
vurma, beraber gelelim. Abi bir sürü
Tıktırarak terk
Yarım aşanı
lootum var.
etme beni iyi de Aykut gelmiş herhalde.
annemi benim atın piç.
Ya abi ben sana in diye yaptım ya.
Ya siktir git ya. Niye izliyorum yarram 10 numara yerim var amına koyayım. Ben salak mıyım?
Abi 4 tane ateş ettim ya.
Ha lotun neymiş o? Kes kes. 4 tane ateşin bedeli bu iş oğlum.
Buradan Börek Ali'ye sesleniyorum, aptal geri zekalı mal 2000 TL borç aldın ödemiyorsun da seni bulduğum yerde Rize'de sikeceğim.
Ya abi. O kadar loot yapmıştım ya.
Ya kanka burası boş tahsil etme merkezi mi amına koyayım ya.
Kekem.
Herkesin birbirine borcu var. Bir sus sen bir ses ol bebe. Şu an şey yapıyorum. Tamam.
İslam Bey yayınınızda ana bacı sülale ve ahlaki değerlere küfür var mı?
Kekem, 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 kekem.
Var var. Hem de fena var. Ses sus sikerim sus.
Bir daha bana ateş etme duydun mu?
Loot'un ballı değil mi?
İyiydi iyiydi bayağı iyiydi. Kaç şimdi olan anladın mı?
Ya.
La ona sana bir şey derdim de demeyeceğim. Çünkü sen benim kardeşimsin. Ama eğer ki bu nasıl de?
Tamam de abi de. De.
Mal mısın oğlum diyemem. Allah diyemem. Ağlarsın oğlum gece rüyalara girer.
Tamam de abi de.
Oğlum mal falan mısın? Niye diyeceğim sana onu? Hayır ne...
Eğer ki dedin.
Hayır ne diyeceğimi bir tahmin edin. Sence ben ne diyebilirim?
Bilmiyorum ki.
Bir tahmin et.
Her yönden vurabilirsin.
Yani ne olacağı belli olmaz. Bu yarrak sonuçta.
Tamam ne diyeceğim?
Hayır söyleyemem. Tamam.
Ya söyle abi tamam ben üstüme alınmayacağım. Sanki bana dememiş gibi düşüneceğim.
Ama bu sana yara verebilir. Ya sana tahmin et. Eğer doğru bilirsen tamam. Ha bu kalan bilmen lazım mal olma.
Bilmiyorum işte abi.
Senin sibopları börek Ali çalmış.
Sekteri. Oğlum bu arada benim o kara sibopları da çalmıştı. Oğlum nasıl bir gerizekalısınız ya? Yani değersiz 1 liralık sibopları bile çalmaya başlamışlar. Hadi Allah'a emanet. Vasfiye bu niye? Ona baksa anasına. La siktir git. Ya aslında arabaya gitsen var daha iyiydi. Hemen koy amına. Rahat ol. Rahat ya ölme ihtimalim %0. Oğlum üstüne bandaj aldım ben. Ben şefiste yapsam. İnşallah düşer misin? Oyna kaç kişi var? Bak bak. 19 kişi var yavrum bak. Ve sen mi bir birinciyim. Bir bandaj keyfi sen ne kanks?
Yayın saat kaç kadar devam edecek?
Yani kan o izleyiciye bağlı ya. Adamlar sıkıldığı zaman diyorum hadi çıkalım falan. Onlar da ona aldığı zaman gidiyor. Yani bu ortak bir karar. Tek azdan bir karar değil.
Kraliçenin yanına kral olmak varken pezevengin yanına orospu oldun, üzülme, hak ettiğin yeri buldun direnci afe.
<laughs> Öyle lan. Niye öyle bir şey dedin oğlum? Enteresan. Adamın biri sağda. Osunu darlayabilirim ha. Adamlar buradan pataküte vuruyor. Ben niye vuramıyorum ben anlamadım ya. Neyse bana ne amına. Bokayım mı? Kaçıncısı amına koyayım.
Onun şu an oyunda kaldı 16 kişi. Aslında alanın merkezine çöşebilirim ha. Ama uçaktan son anda inersem büyük ihtimal öldüm. Ha burada da biri var, ha burada da bir X. Adama bu arabanın içinde gördüm bunu. Amına kodumun makrosuna bak. O ne oğlum? Senin ben amına kodumun beş perini sikeyim. Amına kodumun. Oğlum o pişirirli makro var ha.
Şimdi.
Ben galiba ölmüş olabilirim, dur. Benim ha bu tarafa girmem lazım. Ha burada coverlı bir yere girdim mi CGVP. Ha bu da Oğlum herhalde onda bu arada 5-1 var diye anasını siktim evine inanmaz derecede makro. Bu arada makro kullanmak ben sebebidir ha. Sonra amına koyup ZS'de MS'de kullanıyorlar. Sonra ağlıyorlar. Ananı götten sikeyim. Oo, reklam da geldi.
Sayla. Biri uçaktan inmiş aşağı. Aa. Yak ya. Amına kodumun çocuğu. Yarrağa bak. Adam beni tam altımda. Ben biraz daha alacağım. Ya kaya zorlama da ya. Aslında buraya girilir ha. Tam yeri amına. Adam biri solda. Ayım alamıyorum ki. Oradan var ekmek çıkar amına koyayım. Oğlum o PlayStation yalan oldu ya. 15 bin liram ciddi amına koyayım. Hala parayı da alamadım ki. Gel gel. Tamam sorun yok, sorun yok. Şu an ittifak kaybediyoruz ama sorun yok. Atacağım aşağı. Kaya yeri 10 numara. Adamın beni görmemesi lazım. Ya sizin ben makrolarınızı sikeyim ya. Ben eş keyfisi yapsam adam biri büyük ihtimal solda, diğeri arkada. Biri de benim tam önümde. Tamam, arkadan şu an gören yok. Oyunun sesini açtım. Biri sağ taraftan görüyor buraya. O arka tarafta şu angutlara ne oldu? Biri sağ. Aha! Oğlum yerim çok iyi ya. Bir smoke alacağım. Sol taraftan buraya Almanya yok. Yo adamı görmedim ki. Adama burada duvarın arkasını geri zekalı bekliyor amına. Ya kulübe sok riksi girmem oraya. Adam yazıyor da kulübe amına. Arkanın canı yok. Bir önünde alanı. Oyuna kaldı 7 kişi. Ben adam yerine olsam binerdim araba. Binecek mi? Hayır. Bu ne fight? Aha! Abi ölüm adam mı? Hangi ölüm adam mı? Adam kıpırdamıyor ki. Adamın kutusu da yok.
Oğlum sıkarsam adama bakar buraya. Şu an Vix alamam. Adam solda, biri sağda, biri de tam önümde. Ama adam niye sıkmadı ben onu anlamadım. Ya smoke'uyla attı oraya. Kayanın yaşayıcı o. Oğlum ben abi sözü vurdular hemen. Aha! Adamı gördüm. Adam kaldı alanı. Adam duydu beni. Oh my god. Adam beni tam önümde. Adamı gördün mü? Benzi burada benim bir daha var. Adam beni sağ biri sol. Cover'ımı aldım sola. Ha burada gözükür de benim yok. Ama adam işte bak kayanı çenenli. Ha bu bomba da ayarlı. Bu orospu sözü nereden vuruyor ben anlamadım. Smoke'de yarası geçip smoke'ı. Adamı gördüm. Adam et sattı on zanı var. Yemin ederim bildin on zanı var. Ben net. Adam arkadan geldi. Ananı götü sikeyim. Ananı götü sikeyim. La vurdum yerden adam geldi ya.